Merhaba arkadaşlar. Şimdi Basra'ya bir otel oyunu düzenledim. Onun için de çekiyorum videoyu. Türkiye yollarını seyahat ediyoruz. Yükümüzü götürmeye devam ediyoruz. Açıklama bu olacak. Ve iki videonun açıklamasını da. Kemalpaşa'dayken babam videonun açıklamasını bilememiş ve paylaş yazmış. Onunki de belli olacak. Yine düşünerek söyleyeyim. Türkiye yollarını seyahat ediyoruz. Yükümüzü hareket ettirmeye devam ediyoruz. Şuraya bir bakalım. kırk dokuz kilometre kalmış. Aferin. Bu Karabük'e gidecek. İsterseniz şöyle göstereyim. Teslim yeri Karabük. Şimdi ben bir sürü yol geçe geçe bıraktım. O yüzden ileride. Yani oyunu, videoyu kapatır kapatmaz böyle oyunu kesmiyorum. Annemin telefonunda da yeni bir yük seçtim. O da akaryakıt. Göstermiştim size de. Zaten İçeriği yapmış. Siz de görüyorsunuz zaten. Söylememe niye gerek varsa da. Taşıyayım şuramı. Eh, düz yola yeniden girdi. Arabamız ak akıllı cozutmamış. Bunu biraz hareket ettirdim. Maalesef. Sanki Kastamonu gözüküyor. Evet. Kastamonu ışığı da gözüküyor. Yani yazısı.
Nereye kim toplayacak kalan çöplerini?
Toplayacağız anneanne tabi. Çünkü oteldeyiz dedim de arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Toplayacağız.
Kavşaktan sola dönün.
Nasıl toplarsınız bilmem.
Ya ne oluyor? Şimdi sponsor video izlemeyi şey yapmayalım.
Kaç kilometre kaldığından bize ne? Biz yolumuza devam edeceğiz. Yani kalan yeri de tabeladan baktım. Navigasyonun dediğini durmadan hes dur, durarak hesaplayamazdım. Şimdi Sinop Bartın yazısını da geçtik. Bizi Karabük'e doğru gidiyoruz. Bize emin olduğumdan tabelalara baktığım için gidebiliyorum. Hızlandı. İyi. Babam Samsun yollarında genelde doksan kilometre veya yüz veya yüz yirmi kilometre hızla gider. Bartın, Karabük, geri al. Ya bu geçer kendisi zaten. Aha da bastım. Hazır alalım. iki yüz yetmiş iki mi yirmi iki mi ne diyor? Yo, Bartın'da zaten Karabük'e geleceğiz. Babam yarın işe gidiyormuş diye bu akşam vakti çekiyor. Ya ne oldu? Ve reklam girdi ya. Of aha. Aha da kapattım. Devam. Devam ediyoruz. Türkiye yollarında seyahat ediyoruz. Biz yükümüzü kargoya bırakacağız.
Zaten yedi dakika olunca bitecek diye düşünüyorum. Ve zaten biteceğine eminim. Çünkü iki gigabaytlık video bir eksik. Zaten yüklenmesi kaç saat sürüyor? on iki saat mi? on üç saat mi ne sürüyor? Size de çekmeyi asker videosunda da öğretseydi baba. Video kaydolmadan. Mısra arkadaşlara bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel. Aferin Mısra. Videoyu sakinleştirdin. Bu tam bir güzellik arkadaşlar. Herkese genellikle <laughs> iyilik yapar. Bizi kurtarır. Şu tarafa dönmemiz lazım. İleride kapatıyorum. yedi dakikaya girdi. Biraz arttıralım. Şu yokuştan iniyoruz. Şu ileride kapatıyorum. Şu petrol ofisinde mola verince daha doğrusu. Orada kapatıyorum. Geldik zaten şimdi. Bir benzin almayı da göstereyim size. Ben ödeme yapıldı. İyi güzel. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.